Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda TRİLİUM yani T L M Coin güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. T L M'de güncel fiyat sıfır nokta sıfır üç bin iki yüz yetmiş bir seviyesinde dostlar. Günlük bazda üst Bollinger bandından satış yenilmiş durumda. Potansiyel olarak gün içerisinde sıfır nokta üç bin seksen beş desteği denenebilir. Altına bir kırılım gelmediği sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrar alınabilecek tepkiyle birlikte sıfır nokta sıfır üç bin sekiz yüz yirmi ve üç bin dokuz yüz seksen üç seviyeleri potansiyel hedefler. Ee, üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz seksen üç önemli arkadaşlar. Üzerinde gelebilecek bir kapanış doğrudan T L M'de beş bin iki yüz on dokuz seviyesini getirebilir bizlere. Yani sert yükseliş yaşanabilir dostlar. Bu direnç bölgesinin üzerinde gelebilecek bir kapanış doğrultusunda. Onun dışında negatif hareketlerde arkadaşlar üç bin seksen beşi takip edeceğiz. Altına gelebilecek bir kap-, kırılım ve kapanışta iki bin dokuz yüz altmış dokuz önemli. E, altına atması durumunda dostlar sıfır nokta sıfır iki bin yedi yüz yirmi altı potansiyel desteğimiz bizim. Yani, e, destek olarak baz alabileceğimiz önemli seviye burası. Altına atmadığı sürece bir sıkıntı yok. Ancak altında bir kapanış gerçekleşirse sıfır nokta sıfır iki bin dört yüz dört seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Elimde T L M yok, maliyetlenmek istiyorum diyen yatırımcılar e, ortalama üç bin iki yüz üç bin yüz seviyesinden kademeli deneyebilirler dostlarım. E, kademeli olmak şartıyla denenebilir bu seviyelerden. E, alım yapıldı, düşüş geldi. iki bin dört yüz seviyesi maliyet düşürmek için uygundur. Yani iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz, sıfır nokta sıfır iki bin beş yüz elli seviyesi maliyet düşürmek için uygundur. Onun dışında maliyet düşürmek için acele etmeyin. Yani siz gittiniz üç bin yüz elliden aldınız, hemen iki bin dokuz yüzde ekleme yapmayın dostlar. Ee, T L M için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vade analizimiz bu yöndedir dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar.